Der senle girdiğim güne lanet olsun der. Düşüp düşüp. <laughs>
O kadar iyi değil ki kendiler.
O katil iyi oynuyor da kurbanı bilmiyor. Katil de iyi ama.
Katil sağlam adam.
Hah buraya geliyor.
Cellat cellat üste geliyor. Oturun da ne ya, ne yapıyorsun, otursana.
Geliyor geliyor oraya.
Adamı kovalıyor oğlum, adamı kovalıyor.
Üsttekine gideceğim ben.
Adamda şey var ya. Yavaşlatma var. Ne kadar kişi yaralıysa o kadar yavaşlat.
Ah düştü.
İyi oynuyor demek ki. Şimdi flash atacak birine baktı da. Lan gelseydin şuna otursaydın şu an bitirmiştik biliyor musun bu canı? Mangalım var. Yok mangalı yok. Alabilir mi Nazi? Ben mi alayım? Ben şu üstteki cene gidiyorum. Oo sana vurdu ha bu arada.
Hmm.
Lan burada cen yok muydu ha burada? Ya yine denge girmişim ya neyse. Şu tepelerdeki cenleri yaparım bari. Nasıl, iyi mi oynuyor?
Aha beni hapse gönderdi.
İyi mi oynuyor Nazi?
Buran nere lan? Yok.
<laughs> Dur geliyor. Lan iyi oynayamıyor da nasıl yakalandı?
Ben iyi oynamıyorum oğlum. Adam nasıl iyi oynayacak?
Dur iyileştireyim. Gel.
Buraya ayak geliyor.
Kapıyı kırdı ha. Sana geliyor bu arada.
Ya mal karşıma çıktı ya. At. Ada.
Çocuk adam. Düşme Nazim düşme. Ananı satayım ya. Bunu da yapmazsın.
Oo. Ya.
Bildi.
<laughs> Lan dolaba mı girdin ya? <laughs> Acı oynamayı unutmuşum.
Ya niye ikinci dolaba bakmadı? Ya ilk dolaba bakıyor.
<laughs> Kanaman vardır.
Biraz alışman lazım hacı, paslanmışsın.
Bayağıdır oynamıyorum bir de kurban ya.
Seni almaya gelen var mı? Söylesene.
Yok.
Hı, o da düştü.
Oha tek yedi.
Nasıl tek yedi? Yaralı değil miydi zaten?
Şeyi var, barbeküsü var. Astığında görüyor.
Tamam. Medkit'in falan yok mu lan? Boş mu girdin?
Var aha elimde anasını satayım.
İyi sen kendini iyileştir de ben şunu alayım. Dayı ölmeyin dayı. Ne yapıyor bu? Bak. Adam Nagros'un üstüne çekti, öldü ha bu arada. Ona da flash save'e gidemem ki. İyi güzel dolandırdı bu arada. Şu dibimde ağlayan kim lan? What's up burgers? Ay çok kötü bir palet de. İyi bari şu tarafa doğru gideyim ben. Adam fena oynamıyor ya. Şuradakilere de bakayım.
Allah jem patlatmaya falan başladım ben ya. Ben bayağı unutmuşum.
Aga Cen de patlatıyorsan tamamdır. Sen olmuşsun.
Ben hiç jenneyi patlatmazdım ya.
Gel lan iyileştirelim birbirimizi. Herkes yaralı ya. Bizim çocuk öldü.
Öldü mü?
Öldü son. Son donun bu asılışı.
Aha.
Mori çekti. Ya cellat da zaten şu A bastıysan mori çekebiliyorsan.
Seni mi buldu? Nerede buldu lan seni? Nazi sende mi?
Allah Allah. Hareketlere niye bak.
Ay orada da alamam ki, yetişemem bile.
Belli işsiz güçsüz bu karakteri oynamış ya. Allah'ın malı.
<laughs> David gel lan buraya hadi. Hızlı iki elde. Lan oğlum ora açılacak belli işte ya. Neyse şu kapıyı 99'layayım. Ben bıraktım ki adam insin diye. Olmadı, beceremedik ha. Ben de şu şeyi vanayı çevirmeye çalışıyorum lan. Dümeni midir ne midir? Denesem mi kurtarmayı? Nazi deneyeyim mi salayım mı?
Sen bilin.
Deneyeceğim. Çünkü adamdaki şansa bak lan, dibime doğdurdu. Şansa bak hani. Umarım kapı kapatma yoktur lan bunda bir daha. GG.
İyi kaçtınız siz bari.
Rank 1 oldum yine.